Bir videoma hoş geldiniz. Biz buraya şey neydi bunun adı, katamaran mı diyorlar, ne diyorlar, binerken bir çekim yaptım. Balık mı var? Şimdi burada e, ilk şeyimizi yaptık, e, stopumuzu, durağımızı yaptık. Bakın şöyle kayaların arasında bir buhta. Şöyle bu tarafı da göstereyim size. Miley hemen tabii ki suya atladı. Miley, su nasıl? Ya çok güzel. Benim için hiç güzel değil. Ben korkuyorum. Neyse, burada herkes şu an atlıyor suya. Gidiyorlar şöyle. Bu katamaran büyük bot değil, değil böyle iki katlı falan. Balıklara ekmek atıyor. Hemen oraya balıklar geliyor, attığı yere toplanıyorlar. <laughs> Balıklara bak. Balıklar. Balıkları görünüyor mu? Buradan ben çekim yapınca acayip balıklar var burada. Burada bir koya durduk şimdi. Koy gibi yer burası. Burada insanlar böyle. Arka tarafta restoran falan var. Biz Mile'yle buraya oturduk. Dondurma yiyoruz. Burada ben biraz denize girebilirim. Sahilden doğru. Tabii oradan şeyden atlayamıyorum. Güzel bir koy. Sakin. Ayağımı benim bir şey ısırdı denizin içinde. Görünüyor mu kırmızı yer? Şurası. Ama nasıl ısırdı? Nasıl çıktığımı bilemedim. Orada şey can kurtaran lifeguardlara sordum. Balık ısırmıştır diyor. Tehlikeli olamaz ama delik etti. Delik deldi deldi ayağımı resmen. Hadi kendimi de göstereyim biraz. Arkamda insanlar var. Şöyle oturayım. Mine tuvalete gitti. Şimdi onu bekliyorum. Bayağı arkadaşlar şu halimize bakın ya. <gasps> Renk aldık. Acayip renk aldık. Rüzgar, yağmur. Arkadaşlar çok kötü yakalandık. Şu taraflar daha kötü. Nasıl geçecek buradan bu? Miley. Miley ne yapıyorsun? Ya kötü bir şey olsa zaten izin vermezler herhalde denize çıkmamıza. Ama simsiyah karardı hava. Acayip karardı. Allah'ım ne hallere düştük.
Jetzt geht's durch den Sturm durch.
Nein. Biz niye beklemedik orada? Bunlar yağmurun şeyin geleceğini an- bilmiyorlar mıydı acaba? Biliyorlardır. Hava durumundan haberleri var. Niye bizi buraya bu şeyin içine soktular? Allah'ım yarabbim. Her şey uçuyor Allah'ım.
Herkes korktu.
Korktu mu? Ben daha çok korkuyorum da belli etmiyorum. Arkadaşlar çok kötü, çok kötü. Şu halimize bir bakın. Şuranın. Buradan bir çıksak. Niye biz şeyde kalmadık, orada beklemedik anlamadım. Bizi çıkardılar denize buraya. Allah'ım şu halimize bakın. Kimseye böyle bir şey yapmadım acaba. Korkudan ölüyorum. Çaktırmıyorum ama. Adam da diyor ki birazcık yağmur, değil mi?
Nos tomaremos unos gin tonics esta noche. Okay, everybody, we are now arriving at the end of the trip.
Sağ salim çıktık.
We hope that you enjoyed the day with us.
Allah'a şükür.
It was a full day, a little of sun, a little of wind, a little of rain, some thunder.
Burada hava böyle. Şimdi ama ne korku yaşadık. Denizden sağ salim kurtulduk. Çıktık. Neydi o? Aslında bir şeye daha, koya daha girecekti. Koya girmedi artık. Yarım saat önce çıktı hava şartlarından dolayı. Ama arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Allah'ım o neydi? O neydi? <laughs> Vallahi çok korktuk. Çok korktuk. Yani e, şeyde katamaran değil mi onun adı? İşte gemi neyse. Çok korkanlar oldu. Çocuklar falan korktular tabii ki. Ama e, şeydeki o e, görevliler hep birbirlerine böyle göz kontağında şeyinde insan fark etti. Yani güzel şey yaptılar. Hatta adam bazen şakalar yaptı. Onlar zaten o şeyleri tabii ki yaşayıp görüyorlardır, geçiriyorlardır. Bir ilk değildir, biliyorlar. Ama e, önlemlerini hemen güzel aldılar, kapattılar. Şimdi biz aşağı iniyoruz. Bakalım deniz ne durumda? Havuzda kimse yok. Tabii ki soğudu, yağmur yağınca buraya da yağmış. Gidelim mi? Gidelim bakalım denize. Denizin içinde hiç kimse yok. Etrafında birkaç dolanan insanlar var. Biz girdik Mile'yle denize. İçerisi sıcaktı değil mi Mile? Sıcaktı denizin içi. Şimdi çıkınca biraz serin oluyor ama ondan sonra da alışıyorsunuz. Yani hava derecesi yirmi beşe düştü yağmur yağınca. Bir cappuccino aldım kendime. Buraya oturduk. Kızımla şimdi burada biraz bir böyle keyif yapalım. Yani denize giriliyor. İleride girenler var yani ama bu tarafta hiç fazla giren yok. Üşüyorlar herhalde. Açlıktan öleceğim. Biz matching. Miley Bak oteli anlatıyor bak. Kim anlatıyorsa yine. Son günümüz, benim kızım oteli anlatıyor. Saçlarımı biraz düzleştirdim bugün. Yarın yola çıkacağız ya, sabah kalkınca. Gerçi aynı olur. Miley düzleştirdi sabah. Benimkiler gece kıvrılmıyor diyor. Miley niye anlatıyor? <laughs> Hadi bakalım son yemeğimizi yiyelim bugün. Biraz da gezelim dedik şöyle şey yol boyu, burası şehir içi. Böyle oyun alanları var. Anneler oturuyor, çocuklar oynuyor. Benim Miley'im de buraya girmek istiyormuş. Heh, aynen çorap lazım. Saatliği burada on euro. Tüm şeyleri yapabiliyor çocuklar. Ve böyle çorap olması lazım. Bakın böyle çorap. Bu çorapsız.
Boah, anne, ben buraya o kadar çıkayım, atlayayım mı?
Bu kız var ya. Allah'ım bu kız giymiyor. Hadi bakalım. Biraz oynasın bari. Nereden çıkılıyor oraya? Çıkacak yeri bulamadı. Bak bak bak. Buradan atlayacakmış. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Neyse hadi bakalım. Eğlensin kızım. Vallahi benim cesaretim olsa ben bile yaparım. Ay. Ay. Hadi. Atla. Atla. Bir. Hadi be, sen achterbahn binen kızsın. Hadi. Jump. Nein, bir şey olmaz. İki. Cesaret edebilecek mi, edemeyecek mi? Et come. Aferin. Miley neredesin? Miley sen şu küçük trampoline gir bari. Bebeklerin olduğu yere girsen. Yırtmacı yırtıldı. Benim kızımın. Tabii atlarsan yürü. Hadi bir de şu parkuru yap da tam olsun. Bak her şeyi yapacak, her şeyi. Pek sever böyle aktiviteleri. Böyle şeyleri takınıp buraya girmek de yani Miley. Allah seni ne yapmasın. Bak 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 nereye taktı. O etek yırtılacak, tam yırtılacak. Ya biz buradan geçerken böyle bir park olduğunu bilmiyorduk. Ona göre giyinirdi hiç yoktan. Bak nereye çıkıyor bak bak bak. Aa, aha düştü. <laughs> Hadi tırman. Aa Miley neredesin? Atla. Ya. <laughs> Bence <laughs> kolunu
Ich hab
Ay diyecekler ki sen niye gülüyorsun? Ha? Tabii gülerim, hiçbir şey de yok. Aha. <laughs> Acıdı da devam ediyor ama. <laughs> İlk etapta Miley düştü. Birinci toptan bakalım. Hadi bakalım. Ya çocuklar bile geçiyor Miley. Hadi. Yavaş yavaş, sen çok ağır geliyorsun. Çok güldük ya. <laughs> Miley biraz ağır geliyor herhalde bana kalırsam. Çocuklar çok kolaylıkla geçiyor. Bak. Bak. Hadi. Ay akşam akşam çok güldürdü beni ya bu kız demin. Yavaş. Girdi girdi hadi sonunda becerdi. <laughs> Ne yapıyorsun Miley sen bugün? Niye doğru düz kayamıyorsun buradan? Yırtmacı biraz daha yırtılacak o elbisenin. Ya. <laughs> Fiyatlara bakın arkadaşlar. on euro, yedi euro sandviçler. on defa şey değişti. E, kapı değişti.
Nein, eher yüz.
<laughs> yüz müydü? Şimdi tekrar dokuz on beş. Croissant aldık. Miley çok acıktı. Bir croissant. Yani croissant. Ben de kahve aldım. Ee, ne kadar? sekiz euro verdik. Uçağımız hazır. Bavullarımızı gördük. Miley, Miley gördün mü bavulları? Hey! Miley! Mil, ay koşturuyor bak bak. Miley! Bavullarımızı gördün değil mi? Yanlış uçakta değil değil mi? Hadi bakalım. Elden beri uyuyor. Bir iki üç dakika gözlerini açtı. O kadar. İnmemize ne kadar kaldı? yirmi beş dakika kaldı. Şimdi yaklaşıyoruz.
Benim kızım uyan. Uyan kızım uyan gel. Allah'ım ben şey bir türlü uykuya varamadım. O kadar uykum var. O kadar uykum var. Dalıyorum böyle. Ama ufak uçak bir sallantı bir şey olduğu zaman turbulent hemen gözlerimi açıyorum. Onun için uyku bana uçakta olmuyor. Aa, kamera. Aslında şimdi ineceğiz bir iki dakikaya kadar. Vallahi uyuyor kız. Bu kadar mı olur ya? O kadar şey uçak sallansa da turbulans olsa da benim kızım böyle uyuyor. Biz sağ salim indik. Burada bavullarımız. Miley tuvalete gitti. Burada şeyimizin, transferimizin şeyi kartı var. Burada yazıyor nereye geleceklerini. Burada şimdi Miley gelince arayacağım. Çünkü beş dakikada burada oluyorlar. Bu şimdi reklam olmasın aman diyeyim arkadaşlar. Yine her şeyi gösterdiğimde reklam diyorsunuz. Yani Münih'te, e, Münih Havaalanı, Airport, Park and Fly yazdığınız zaman zaten e, bütün park şirketleri karşınıza çıkıyor. Oradan mesela biraz erken e, rezervasyon yaparsanız uyguna geliyor. Ben böyle daha uygun buldum. Kimseyi rahatsız etmeyeceğim. Kimseye neredesiniz demeyeceğim. Kimsenin vaktinden almayacağım. Böyle hiç yoktan beş dakikada varıyoruz. Arabamı alıyorum. Arabamla direkt evime. Evimize geldik. Bavulları buraya koydum yolun üzerine. Trendyol'dan birkaç paketim gelmiş. Çantam burada. Allah'ım bak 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 bak. Bak bak.
Ich will nach Mallorca zurück.
Ne? Mallorca'ya mı geri gitmek istiyorsun sen? Biz ne yapıyorduk Miley? Tatil bitti mi diyenlere? Çok güzel bir tatildi arkadaşlar. Cidden yani çok güzeldi. Hadi Miley'im kalk. Bavullar falan böyle burada kalsın, hiç acelesi yok. Torunumu göreyim, çocuklarımı göreyim. Cihan'ı gördüm burada. O...
Hi.
Nasıl gidiyor Miley?
Güzel.
Güzel mi gidiyor? Benim kızım geldi buraya anneannesine. Biz buraya geldik annemleri görmeye.
Ja.
Annem kızılcık toplamış. Kızılcıktan biz böyle tarhana, tarhana yapıyoruz ya, kızılcık, ekşi tarhana diyoruz biz. Annem bunu yoğurmuş. Anne şey unla sadece değil mi? Unla yoğuruyor. Ne diyorlar buna anne, ne yapılıyor deniyor böyle?
Kız, kızılcık kızılcık.
Tamam da ne yapıyor bunu bu şimdilik böyle?
E, o geçeceğiz sonra.
Ovalıyor. Ha, böyle ovalıyor, sonra buradan e, süzgeçten geçirecekler. Miley de kaşıkla yapıyor. Aslında bu elle olur değil mi anne?
Aa, bak.
Allah Miley. Neyse olsun varsın. Şey, o da kaşıkla yapıyor. Annemin gücü yetmiyor diye.
Ya.
Eldiven yok burada. O eldiven olmadığı için giremiyoruz. Neyse bu kadar yapsın Miley. Annemin böyle kendi yapma canı istemiş.
Nazar değdin. Git.
Evet, nazar değirdim. Taze daha lezzetli oluyor değil mi anne?
Taze başka.
Evet. Ah benim güzel kızım. Anneannesine yardım eden kızım. Sen uçakta çok uyudun zaten, <laughs> sen yap. Benim dermanım yok.
Vallahi arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Miley bavulunu aldı, odasına gitti. Miley'in bavulunun bir tarafına kirlileri koydum. Güzel. Evet, bir tarafında da kendi çamaşırları var. Ee, işte e, bakım ürünlerimiz falan orada. Onları boşaltıyor. Benim bavulumda sadece benimkiler var. Giyilmediğim kıyafetler var. Bir tarafında da kirliler var bunun.
Wichtigste Frage.
Miley bunun bir tarafında da kirliler var. Burada zaten ayakkabı.
Wo ist Schlafanzug? Äh, Schlaf. Wo ist Ladekabel?
Ladekabel. Miley senin bavulunda olması lazım. Burada ne varsa burada bakın böyle gelenler eden bunları hiçbirini ellemeyeceğim. Hiçbirini ellemeyeceğim. Böylece bırakacağım. Silas'ım bizi özledin mi aşkım? Güzel kuzum. Seni çok özledim ben. Ah ben seni çok yiyeceğim ya. Oy kuzum özledim ben kuzumu.
Bakın arkadaşlar.
Ee, hep kedi, bir kedi köpek derdindeler ama alamayacağım şu an.
Biz, biz şeydeydik. Val Valldemossa, de,
He, Valldemossa'da kedi gördük değil mi?
Ya, orada bir tane kedi vardı.
He.
Und bu kedi çok güzeldi. Und dann googeln yaptık kaç para kedi. Und bu kediler einfach, also die zwanzig Uhr zwanzig by the way.
He, kaç paraymış o kediler?
Ähm, bin, bin, iki bin.
bin euro ile iki bin euro.
Und ähm, onlar einfach çok şeyler yapabiliyor. Yani die essen nicht aus einem Katzennapf, sondern aus einem Teller. Aus einem echten Teller, weil die, die können Wasserhähne öffnen, die können Türen öffnen.
He, normal tabaktan yiyorlar. Esas tabaktan. He, tamam. Çeşmeler açabiliyorlarmış.
Çok krass.
Ondan sonra bir de sonra bir de şeyle geliyorlar.
Silas'a bak.
Ee, şu köpek güzel, bunun cinsi güzel. İşte şu köpeği alalım mı? Ay şunu kurtaralım mı arkadaşlar? İsterim, çok isterim inanın. Yani üç dört tane köpeğim olsa severim ama gücüm yok, vaktim yok bakmaya, çocuklara da güvenemiyorum. Ah. Cihan evlenir gider, bu büyür, ne bileyim. Oo, kedicim benim. Yerim seni. Bak bak bebek gibi bak oturdu. Ya ben sensiz ne yaparım? Sen hep benim yanımda ol aşkım. <laughs> Evet. Ben yatmaya gidiyorum arkadaşlar. Çok yoruldum. Sabah dört buçukta kalktık. Bu videomda bu kadar. Biraz tatil, biraz ev. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videomda evimden görüşelim tekrar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.